Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizlere söz verdiğim gibi Osmanlı tarihindeki tüm antlaşmalar sırasıyla sizler için hazırlandı. P D F için Telegram grubuma gelebilirsiniz. Telegram grubumuzun ismi Ali Gürbüz. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Denemelere de mutlaka ama mutlaka göz atıyoruz. Şimdi hocam ilk antlaşmamız hangisi? İlk antlaşmamız Edirne-Segedin Antlaşması. Edirne-Segedin Antlaşması Haçlarla yapılan ilk barış antlaşmasıdır değerli arkadaşlarım. Hangi dönem? İkinci Murat dönemi. Biliyorsunuz ki Edirne-Segedin Antlaşması'ndan sonra ikinci Murat tahtı gönüllü olarak terk ediyor. Kime? on iki yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e. Ondan sonra Varna Savaşı'nda Haçlarla tekrardan karşı karşıya geliyorlar. Unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Edirne-Segedin Antlaşması'nın bozulmasına olanak sağlayan gelişme ikinci Mehmet'in tahta çıkmasıdır. Anlaştık mı? Haçlar bu antlaşmayı bozarak Varna'da karşı karşıya geliyorlar ve ikinci Murat Varna'da Haçları bozguna uğratıyor. Geldik ikinci antlaşmamıza. İkinci antlaşmamız İstanbul Antlaşması. Tarihimiz bin dört yüz yetmiş dokuz. Venedik'te yapılan imtiyaz antlaşmasıdır. Bizim burada bilmemiz gereken Venedik elçileridir değerli arkadaşlarım. Venedik elçisine verilen isim nedir hocam? Venedik elçisine verilen isim Balyoz'dur. Hangi dönemde gerçekleşti bu antlaşma? Fatih Sultan Mehmet Han döneminde gerçekleşti. Amaç ticareti canlandırmaktı. Devam ediyoruz. Geldik bin beş yüz otuz üç İbrahim Paşa, yani İstanbul Antlaşması. Birden fazla İstanbul Antlaşması olduğu için ben ne yaptım? Tüm tarihleri yazdım. Bu antlaşmayla Avusturya üzerinde siyasi üstünlük sağlandı. Yani protokolde Osmanlı sadrazamı Avusturya Arşidükü'ne denktir. Hangi dönem? Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Diğer antlaşmamız Amasya Antlaşması. İran'la yapılan ilk resmi antlaşma. Hangi dönem? Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Bu antlaşmanın sonucunda Bağdat, Karabağ, Revan ve Nahçıvan Osmanlı topraklarına katılmıştır. Diğer antlaşmamız Ferhat Paşa Antlaşması. Tarihimiz bin beş yüz doksan. Osmanlı Devleti bu antlaşmayla doğuda en geniş sınırlara ulaştı. Hangi dönem? üçüncü Murat dönemi. Diğer antlaşmamız Zitvatoruk Antlaşması. Tarihimiz bin altı yüz altı. Avusturya ile mütakabiliyet sağlandı. Hocam ne oldu? Sevgili arkadaşlarım, şimdi İbrahim Paşa Antlaşması'nı hatırlıyor muyuz? Osmanlı burada siyasi üstünlük sağlanmıştı. Siyasi üstünlüğünü kaybettiği antlaşma Zitvatoruk Antlaşması'dır. Hangi padişah dönemi? birinci Ahmet dönemi. Devam ediyoruz. Nasuh Paşa Antlaşması. Tarihimiz bin altı yüz on iki. Ferhat Paşa Antlaşması'nda kazanılan topraklar geri verildi. Hangi padişah dönemi? birinci Ahmet dönemi. Yani şöyle yapabilirsiniz.
Diğer antlaşmamız bin altı yüz otuz dokuz yılında gerçekleşen Kasr-ı Şirin Antlaşması. Bu antlaşmayla Zagros Dağları sınır kabul edilmiş ve günümüz Türkiye-İran sınırları büyük ölçüde çizilmiştir. Padişah dördüncü Murat. O yüzden dördüncü Murat'a hangi unvan verilecek? Bağdat Fatihi unvanı verilecek. Geldik diğer antlaşmamıza. Diğer antlaşmamız, hatta şöyle yapayım ben hepsini gösterelim sizlere. Diğer antlaşmamız bin altı yüz yetmiş iki yılında gerçekleşen Bucaş Antlaşması olacaktır. Osmanlı bu antlaşmayla batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Padişah dördüncü Mehmet dönemi. Sevgili arkadaşlarım, bin altı yüz seksen bir yılında Ruslarla yapılan ilk resmi antlaşma Çehrin yani Bahçesaray Antlaşması olacaktır. Hangi padişah? dördüncü Mehmet dönemi. Geldik önemli antlaşmalardan birine. Antlaşmamız Karlofça Antlaşması. Tarihimiz bin altı yüz doksan dokuz. Osmanlı ilk kez batıda büyük toprak kaybına uğramıştır. Hangi padişah hocam? İkinci Mustafa. Bakın Ö S Y M kuytu köşelerden seçiyor. Dikkat edin değerli arkadaşlarım. Geldik İstanbul Antlaşması'na. Ne demiştik? Birden fazla İstanbul var. Tarihimiz bin yedi yüz. Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Hangi padişah dönemi? İkinci Mustafa. Ruslar artık Karadeniz'e inmek için büyük bir e, fırsat elde ettiler değil mi? Prut Antlaşması. Azak Kalesi geri alındı on bir yıl sonra. Hangi padişah dönemi? üçüncü Ahmet. Sizin burada bilmeniz gereken sadrazamdır değerli arkadaşlarım. Yani e, orduyu komuta eden kişidir. Orduyu komuta eden kişi kimdir? Baltacı Mehmet Paşa'dır. Tarihler bin yedi yüz on sekiz yılını gösterdiğinde bu sefer Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması'nı imzaladı. Ve bu antlaşmayla Batı'nın üstünlüğü kabul edilerek Lale Devri'ne geçiş yapıldı. Hangi padişah? üçüncü Ahmet dönemi. Tarihimiz bin yedi yüz otuz dokuz. Belgrad Antlaşması. Gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmadır değerli arkadaşlarım. Bu antlaşma birinci Mahmut döneminde imzalandı ve bir yıl sonra Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Belgrad Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayan komutanı unutma. Kimdir hocam? Humbaracı Ahmet Paşa. Yani Kont de Bonneval'i hiçbir şekilde unutmuyorsun. Tarihler bin yedi yüz yetmiş dört yılını gösterdiğinde Osmanlı Devleti Rusya ile büyük bir, yani büyük değil de ağır bir antlaşma imzalıyor değerli arkadaşlarım. Antlaşmamız Küçük Kaynarca Antlaşması. Bu antlaşmayla Kırım bağımsız olacak ancak dini yönden Osmanlı'ya bağlı gelecekti. Bu antlaşmayla Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödedi. Bu antlaşmayla Ortodoksların koruyuculuğu Ruslara geçti. Hangi dönem hocam? birinci Abdülhamit dönemi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sevr Antlaşması'na kadar yolumuz var. Sevgili arkadaşlarım, Elimden geldiğince Osmanlı tarihindeki tüm savaşları da böyle sizler için e, derleyip P D F haline getireceğim. Zamanım olduğu sürece. Hadi bakalım. Geldik Aynalı Kavak Telkinnamesi'ne. Bu telkinname ile Rus yanlısı Şahin Giray'ın hanlığı onaylanıyor. Hangi padişah dönemi hocam? birinci Abdülhamit dönemi. Yani Kırım'ın elden çıkma sırası. Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak ve birazdan bahsedeceğimiz Yaş Antlaşması. Ziştovi Avusturya ile imzalandı. Ben Ziştovi'yi niye ekledim? Çünkü arkadaşlarım Ziştovi ve Zitvatoruk'u karıştırıyorlar. Zitvatoruk bin altı yüz, bin altı yüz altı yılında gerçekleşti. Ziştovi bin yedi yüz doksan bir yılında. Osmanlı burada büyük toprak kaybına falan uğramıyor değerli arkadaşlarım. Padişah üçüncü Selim. Yaş Antlaşması. Kırım kesin olarak Rusya'nındır ve Rusya artık Karadeniz'de büyük bir tehdittir. Hangi padişah? üçüncü Selim dönemi. Ne demiştik? Kırım'ın elden çıkma sırası. Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak, Yaş. Diğer antlaşmamız Bükreş. Şimdi Bükreşleri de karıştırıyorsunuz. Tarihimiz bin sekiz yüz on iki. O yüzden tarihleri ekledim değerli arkadaşlarım. Karıştırmayın diye. Sıralamaya göre gidiliyor zaten. Bükreş Antlaşması tarihimiz bin sekiz yüz on iki. Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa bir azınlığa imtiyaz verdi. Hangi azınlık? Sırplar. Hangi dönem? İkinci Mahmut dönemi. Geldik Edirne Antlaşması'na. Navarin olayından sonra Osmanlı'ya büyük baskı yapıldı ve yapılan Edirne Antlaşması'yla Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanlılar oldu. Hangi padişah dönemi? İkinci Mahmut dönemi. ÖSYM neden ikinci Mahmut'u çok seviyor? Çünkü hemen hemen tüm gelişmeler o dönemde yaşanmış. Hünkar İskelesi Antlaşması. <clears throat> Tarihimiz bin sekiz yüz otuz üç. Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki son yetkisini kullandı ve bu antlaşmayla Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Hangi padişah? İkinci Mahmut dönemi. Geldik diğer antlaşmalarımıza. Tarihimiz bin sekiz yüz otuz sekiz. Balta Limanı Ticaret Antlaşması İngilizlerle yapıldı ve Osmanlı Devleti bu antlaşmayla yarı sömürge durumuna düştü. Hangi padişah? İkinci Mahmut. Hünkar İskelesi zaten Ruslarla yapıldı. Bunu biliyoruz. Londra Konferansı. Tarihimiz bin sekiz yüz kırk. Bu konferansta Mısır sorunu çözüldü değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Hatta Osmanlı Devleti bir yıl öncesinde Tanzimat Fermanı'nı bile yayınlıyor. Hangi padişah hocam? Sultan Abdülmecit dönemi. Londra Boğazlar Sözleşmesi. Hünkar İskelesi'nin şöyle yapalım. Kaç yıl olacaktı? sekiz yıl. sekiz yıldan sonra Hünkar İskelesi artık ortadan kalkacak ve yerine Londra Boğazlar Sözleşmesi gelecek. Ve Boğazlar uluslararası statü kazanacak. Hangi padişah hocam? Sultan Abdülmecit. Devam ediyoruz.
Tarihimiz bin sekiz yüz elli altı. Antlaşmamız Paris Antlaşması. Osmanlı artık Avrupa Devleti sayılacak. Bununla beraber Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantörlüğü altına girecek. Hangi padişah hocam? Sultan Abdülmecit. Berlin Antlaşması. Yine ağır bir antlaşma. Tarihimiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Hangi padişah dönemi? İkinci Abdülhamit dönemi. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Bununla beraber Kars, Ardahan ve Batum Ruslara bırakıldı. Geldik diğer antlaşmaya. Mondros'u eklemeyi unuttum. Mondros hakkında bilgi vereceğim sizlere. Tarihler bin dokuz yüz on iki yılını gösterdiğinde yirminci yüzyıla geldik. Tarihler yirminci, e, bin dokuz yüz on iki yılını gösterdiğinde Osmanlı ile İtalya arasında Uşi Antlaşması imzalandı ve Osmanlı Devleti halifeliğin siyasi gücünü ikinci defa kullanıyor burada. Diyor ki Trablus ve Bingazi İtalya'ya bırakılacak ancak dini yönden Osmanlı'ya bağlı kalacak. Hangi padişah hocam? beşinci Mehmet Reşat dönemi. Londra Antlaşması birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Anlaştık mı? Bakın diğer Bükreş'e geldik. Diğer Bükreş sevgili arkadaşlarım ikinci Balkan Savaşı'nı bitirdi. Tarih bin dokuz yüz on üç. bin sekiz yüz on ikide ne olmuştu? Osmanlı Sırplara imtiyaz vermişti. Bükreş Antlaşması ikinci Balkan Savaşı'nı sona erdiren antlaşmadır. Şimdi burada Bükreş'ten sonra önemli bilgiler var. Bükreş'ten sonra üç antlaşma daha yapılıyor. Dinliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Bunlar İstanbul, Atina ve İstanbul'dur. İlk İstanbul Antlaşması Bulgaristan'la imzalandı ve Beni şehri Meriç Nehri sınır olarak kabul edildi. Londra Antlaşması'nda Midye Enes hattı, e, e, şöyle açıklayacağım. Londra Antlaşması'ndan sonra Midye Enes hattı, İkinci Balkan'dan sonra yapılan İstanbul Antlaşması'yla Meriç Nehri sınır olarak kabul edilmiştir. Atina Antlaşması Yunanistan'la imzalandı. E, Selanik, Girit ve Yanya Yunanistan'a bırakılmıştır. Diğer İstanbul Antlaşması Sırplarla imzalandı. Herhangi bir sorun yok, sınır sorunu yok. Sadece azınlık hakları hakkında konuşuldu. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Tarihimiz otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılını gösterdiğinde Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşma Osmanlı Devleti adına Rauf Orbay tarafından imzalandı ve Osmanlı Devleti fiilen sona erdi. Sevr Antlaşması tarihimiz bin dokuz yüz yirmi. Bu antlaşma Saltanat Şurası tarafından imzalandı ve bu antlaşma Ölü Doğan Antlaşma olarak bilinir. Antlaşma meclisin onayından geçmediği için geçersiz kabul edilmiştir. Hangi dönem? Sultan altıncı Mehmet yani Vahdettin dönemi. Sevgili arkadaşlarım, antlaşmalar buraya kadar. Umarım işinize yaramıştır. P D F için Telegram grubuma gelebilirsiniz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.